Hoşafın suyu boldur. Bir kepçe daha doldur. Sahurda kavurma vardır. Dolur erken kaldır.
Bre Safiye, kavurma olduğunu evde nereden bildi bu davulcu be Safiye? <laughs> Vallahi billahi biraz tuzlu olmuş ama kırk yıllık Osman Aga'yım böyle kavurma yemedim ha.
De afiyet olsun Osman'ım, yarasın pelvanıma. Löp löp et olsun inşallah.
İnşallah.
Afiyet olsun babacığım.
Hepimize kızım, hepimize.
Ya Osman'ım, kızmazsan sana bir şey söyleyeceğim.
Kızacağımı bilirsin de niye kızdırmak için bu lafları söylersin be Safiye? Söyle, ne var?
Te Osman'ım, sen bu Ramazan'da oruç tutmasan.
Olur mu be Safiye? Koskoca pehlivan Osman Aga oruç tutmasın olur mu be? Herkes bana güler.
Te iyi de tutanların hepsi şeker hastası değil ki.
Aslında annem haklı babacığım. Yani Allah korusun ya şekerin falan düşerse kaza yaparsın.
Yok be çocuğum be, yok be. Ben eski tüfeğim ben, Osman Aga'yım be. Bana hiçbir şey olmaz. Safiye, kavurmam bitti. Doldur bakayım tabağımı.
Te yemesen Osman'ım çok tuzlu.
Bir şey olmaz bana. Ben sabahtan akşama kadar direksiyon sallarım be. Ben muhkem yemem lazım.
Ee, babacığım.
Hı.
Osman'ım.
He, ya lafı dolandırıp durmayın da. Söyleyin ne var?
Hani biz böyle Ramazan ayında sahurda yiyip yatıyoruz ya.
He?
İşte çok kilo aldırıyormuş böyle yiyip yatmak.
Ha. Olabilir.
Hı, işte hani doktorlar der ki kilo almamak lazım.
Bak Safiye, bu lafı bir yere bağlayacaksın mı? Yoksa başı boş manda gibi böyle dolandıracaksın mı?
Te şuraya bağlayacağım. Biz Şaziment Hanımlarla konuştuk.
Ha?
Mahalledeki spor salonuna yazılacağız.
Ha! Yani sen sporcu mu olacaksın Safiye? Bu yaştan sonra e, olimpiyatlara mı katılacaksın? Altın madalya mı kazanacaksın?
Ama çok kilo aldık baba ya.
Olmaz. Safiye, tabak boşaldı. Doldur bakayım kavurmayı, hadi.
Te susatır.
Susatsın be, susak, susatsın. Sporcu Safiye. Ha, ha!
Damat.
Ha.
Biz Gülbin'le aramızda konuştuk. Spor salonuna gitmeye karar verdik.
Ne sporu ya?
Spor salonuna gideceğiz evladım.
Kaygana sakın böyle karate marate falan mı öğreneceksin?
Aslında senin hakkından gelmek için karate öğrenmek var ya. Hadi neyse.
Ya Sinancığım, hani Ramazan çok kilo aldırıyor ya. Biz de annemle spor yapıp kilo verelim dedik.
İyi düşünmüşsün Gülübük. Aslında sen son zamanlarda bayağı kilo aldın, etlendin, butlandın. İyi olur yani.
Değil mi Sinan?
Ha.
İyi. En iyisi biz mahalledeki spor salonuna yazılalım. Sen bize para ver.
Ne parası ya, ne sporu, ne gerek var Gülübük? Sen maşallah dal gibisin, dalyan gibisin. Kayganamın ihtiyacı var. O da çıksın, yürüsün yani sadece.
E biraz önce öyle demiyordun Sinan. Etlendim, butlandın diyordun.
Kim? Ben öyle bir şey demedim. Haşa. Tut hayatta öyle bir şey demem ben. Gülübük, Gel bakayım sen buraya. Gönül.
Ay!
Yavrum senin kulaklarında bir arıza yok. Duyuyorsun değil mi yani ben dediklerimi? Ben öyle bir şey demedim.
Şuna dürüstçe param yok demiyorsun da dansöz gibi kıvır kıvır kıvırıyorsun.
Evet. Param yok. Züğürtüm, zilim var mı diyeceksiniz?
Ah Gülbin ah. Ben sana söylemedim mi? Taksiciyle evlenme, istediğin hayatı sana veremez diye. He? Al bak Allah'ın züğürdü. Bir karısını spor salonuna gönderemiyor.
Anne sen de başlama ha. Sinan para yok mu?
Para var Gülübük. Para var da bende yok.
Elin kocaları eşlerine katlar yatlar alıyor. Sen hala iş güveyi olarak bu evde oturmaya devam et.
Kaygana, sahurdayız. Senin yemek yemen lazım. Başımın etini değil. Tamam Gülübük. Kaç paraysa veriyorum, seni spora gönderiyorum. Kayganama inat.
Hii!
Oh!
Sağ ol.
Oh!
Sinan!
Oh çatla.
Benim senin parana ihtiyacım mı var? Benim çok şükür bileziklerim var. Birini bozar giderim. Çok sevdiğim damadım aldıydı da.
İyi. Güle güle kullan.
Ya beni niye sahura kaldırmadınız ya? Ben de oruç tutacağım.
Ne orucu ya? Senin daha yaşın kaç, başın kaç?
Ya bütün arkadaşlarım tutuyor.
Can!
Ya baba bir şey söyle anneme.
Tamam oğlum tamam. Hadi annesi şey paşa orucu tutsun. Geç bakalım. <laughs>
Öğlene kadar tutacaksın ama.
Ya.
Aa!
Oğlum inatçılık etme. Annenin dediğini yap. Eşek sıpası. Çocuk orucu tut. Öğlene kadar tut, öğleden sonra bırak. Bir tut, bir bırak.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Kolay gelsin, kolaysa başımıza gelsin.
Kolay gelsin.
Kız Safiş, Osman izin verdi mi spor yapmanıza?
Yok, vermedi.
Hii, Osman abiden gizli mi geldiniz yoksa kız?
Evet, aynen öyle yaptık vallahi.
Osman abi duyarsa vallahi öldürür sizi ha.
Te duyarsa evet öldürür. Te duymazsa ne yapabilir ki? <laughs>
Alem kadınsın Safiş.
Ay Safiş bir şey soracağım sana. Akşam Melahat ablanın iftar yemeğine geleceksiniz değil mi?
Tabii geleceğiz. Kadın ne zamandır mahallede bir gidip de çayını içemedik.
Siz gene de dikkatli olun, ne de olsa dul kadın.
Ay anne Allah aşkına başlama Ramazan Ramazan fitne kazanını kaynatmaya ya. Günah ya.
Aman ne söylesem kabahat.
Ay anne hoca geldi. Ay çok yakışıklı.
Evet, pilates için hazır mıyız bayanlar?
Ha, hazırız.
Hazırız. Hazırız.
Buyurun o halde, ne bekliyoruz?
Olur, hadi gelin, ne bekliyoruz?
Yürü yürü.
Evet hanımlar. Evet, şimdi hareketlerimize ısınmayla başlıyoruz. Benim göstermiş olduğum hareketi tekrarlayın hanımlar.
Anne telefonun çalıyor senin.
Kalk yeter kız. Görmüyor musun spor yapıyoruz. Alo. Sen söyle Ali Kemal. Ne? Polisler Osman'la Sinan'ı mı tutuklamışlar?
Ne? Babamı mı tutuklamışlar? Sinan'ı mı tutuklamışlar? Niye tutuklamışlar? Sorsana Safiş.
Sen söylesene Ali Kemal, niye tutuklamışlar? Ne? Adam mı öldürmüşler?
Aa, babam adam mı öldürmüş anne?
Eyvahlar olsun.
Ya ne diyorsun sen Safiş? Nasıl oldu böyle bir şey ya?
De ben söylemiyorum, Ali Kemal söyler.
Olacağı buydu. Sinan olacak kocan bir cinayet işlememişti. Aha onu da işledi.
Anne zaten canım burnumda, Allah aşkına sus.
Kopsun o burnun, kopsun inşallah.
Tövbe tövbe.
Ya bırakın kavga etmeyi, hadi gidelim karakola, yürüyor.